Camp Rush'a hoş geldiniz. yüz elli kilometre uzunluğunda zorlu bir zemin, müthiş zor hamleler ve çılgınca engeller. Hot Wheels Monster Truck Şampiyonluk Kupası'nı kazanmak için atman gereken ilk adım bu. O kupa benim.
Ben varsam asla sana kalmaz. Meydan okuma kabul edildi.
Şampiyonluk yarışına dahil olmak için yaz sonuna kadar bu üç rozeti de elde edin.
Üç rozet mi? O da bir şey mi?
Sana öyle geliyor. Asıl benden kork.
Aa!
Aa!
Bu yaz tam üç etabınız olacak. Amacınız rozeti kazanmak. Öncelikle boya dalaşı. Yarış dışı bırakmak istediğiniz araçları boyayla işaretleyin. Temiz kalan son araç kazanır. Yeah! No. Evet, daha ne bekliyorsunuz? Hot Wheels başlasın. İyi olan kazansın. Ee, hadi ama bu insenize demekti. Boya dalaşı vakti geldi. Tarzınız, beceriniz ve elbette hızınız için rozeti kazanın. Hadi artık başlıyoruz. Yerinizi alın. Hazır.
Hey! Ve yaz geldi. Nihayet bütün kış garajda durdum. Şu araçları baştan aşağı boyamak güzel olacak. Orada dur bakalım Race Ace.
Ee, iyi de durmak benim kitabımda yok.
Hızlı yaşa. Sert çarpış.
<laughs>
Kaçacak yer yok.
Meydan okuma kabul edildi. <laughs>
Oo!
Oh!
Ah!
Güzel hareketler. Üstün tarz ve çılgın hareketler için çılgın sanatçı rozetimizi kim kazanıyor? Race Ace.
Sigma, Sigma boy, Sigma
İşte budur.
Böbürlenmeye vakit yok Ace.
boy.
<laughs> Aa, yardım etseniz diyorum.
Boya dalaşına bayılıyorum. Sadece eskiden hiç başarılı değildim. Ama bu sene her şey farklı olacak. Yeni bir plan yaptım. <laughs> Sabret Bone Shaker. Biraz sabırlı ol. <laughs> Ezip geçerim.
Uh-oh. Oh.
Hot Wheels başlasın.
Evet.
İyi olan kazansın.
Aha. <laughs> Evet. Aa, evet. Aslında bu işe yarayabilir. Kazanabilirim. Dahiyim ben. <laughs> Çok işe yarıyor. <laughs> Dikkatli ol Bigfoot. İşte geliyorum. Ha. Hey! Nereye kayboldun? Ha, oradasın demek. Bekle beni, geliyorum.
Boya dalaşında illüzyon konusunda usta olmak gerekir. Bana Bigfoot da derler. Yani evet, bu işi biliyorum.
Koca ayak.
Hey! Nereye kayboldun?
Şimdi ananı laciverte boyadım it oğlu it.
Neredeyse haklıyordu.
Belki gelecek sene olur.
Kamp müthiş bir yer. Bir şeyleri ezebiliyorum. Sonra da göçertebiliyorum. Oh, ve bir şeylere çarpabiliyorum. Buna da bayılıyorum. Kampı çok seviyorum. İşte bu.
Ve böylece Megarex en önemli rozeti kazanıyor. Du! O ne çarpmak öyle?
Sonuçta yaz boyu durmadan bir şeylere çarpacağım. Bunun nesi sevilmez? Hı? Boya dalaşı da ne?
<laughs> Çamurlandınız.
Oo, boya dalaşı. Şimdi oldu.
Ne? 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 Oh, no. Uh-oh.
Hey! Aa!
Aa!
<laughs>
<laughs> Bil bakalım.
Oho!
Çamurlandın. <laughs> Benim adım Gangster ve bunun için yaratılmışım.
Aha! Oh!
Şu andan itibaren o rozet artık benim sayılır. Geriye tek bir araç kaldı. Neredesin Bigfoot? Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Aha! Çamurlanmaya hazır ol Bigfoot.
Şimdi ağzına sıçacağım ha.
Uh-oh.
Ananı
Uh.
adam ol.
Az önce çamur falan bir şey diyordun sanki. <laughs>
Şey, e, ben çamurlandım da. Ah.
Peki o zaman sanırım müthiş olduğumu söyleyebiliriz artık.
Pekala, toplanın bakalım. Bugün gerçekten de harikaydınız. Hem de hepiniz. Ama bu yazın boya dalışı şampiyonu Bigfoot oldu.
<laughs>
Hot Wheels başlasın, iyi olan kazansın.
Oh evet.
Pekala, bir bakalım diğerleri ne yapmış. Eğer henüz rozetiniz yoksa bir an önce kazansanız iyi olur. Sadece iki durak kaldı. Yarın araç dartında yarışacaksınız. Bol şans, bence ihtiyacınız olacak.
Hundeleinen sind so teuer. Gute Hundeleinen mit einer guten Qualität, die auch noch eine schöne
Arkadaşlar e, bu bölüm e, iyi oldu. Bir de bu birinci sezon birinci bölüm. Beri bu seri dört sezondan olacak. Ama o sefer e, reklam gördünüz. Pardon. Bir de videoyu çekerken biraz abarttım. E, iki üç kere küfür ettim. Özür dilerim ama e, yarın sabah körü sabah sekiz gibi olsun. Yarın birinci sezon ikinci bölümden dümdüz devam edeceğiz. Hadi hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Niye?